Geçen Mayıs'ın ikinci pazarı, Anneler Günü. Annem memlekette yalnız, ben Berlin'de öksüzüm. Aradım, neşeyle açtı. Bil bakalım burada kim var dedi. Çevirdi telefonun ekranını, Sırrı Süreyya. Bir çiçek yaptırıp gitmiş. Anneler Günü'nde yalnız kalmasın istemiş. Şimdi bile anlatırken gözlerim doluyor. Ne sağlık derdi olsa koştu sonra da. Kendi derdi yetmezmiş gibi, kendi sağlığı yerindeymiş gibi. Hapishanede geçirdiği süreye yaklaşıyordu neredeyse hastanede geçirdiği süre. Son görüşmemizde yoğun bakım izlenimlerini yazdığını söylemişti. Şimdi yoğun bakımdan çıkmasını bekliyoruz. Elimiz yüreğimizde. Sırf annemin değil, Gezi'deki ağaçında, dara düşmüş muhtacında, hapisteki mahpusunda yanında durdu hep. Ama 40 yıllık savaşın enkazını kaldırma işi ağır geldi yüreğine. Oysa barış çabasının bedelini ilk denemede ağır ödemiş, siyasetten illallah demişti ondan sonra. Filmler yönetmek, senaryolar, kitaplar yazmak istiyordu. Beraber senaryo yazmışlığımız var. Oradaki olağanüstü yeteneğine birebir tanığım. Geçen Ekim'de geldi Berlin'e, bir ek tedavi niyetiyle. Bilenler bilir, uçağa binmez. 3,5 günde gelmiş Ankara'dan Alman başkentine. Umutluydu yaklaşan süreçten ama hapistekine, sürgündekine nafile ümit vermenin riskini bilirim dedi. Temkinliydi yine de. 12 Eylül Mamak hikayeleri anlattık birbirimize. O bir sigaranın ateşiyle yenisini yakarken. Kötüleyen sağlığına inat yine bal damlıyordu dilinden. Heybesindeki olağanüstü hikayelerden birini bitirip öbürünü çıkarıyordu yine. Bir modern çağ dengbeji gibi. Doktorlar 2 ila 5 yıl ömür biçiyorlar derken fıkra anlatıyordu sanki. Geçen hafta sonu İtalya'daydım, aradı. Kızımın şiir kitabı çıktı, onu yolluyorum dedi. 2 gün önce ülkenin başbakanıyla barış görüşmesine oturmuş adam, onca memleket meselesinin içinde kızının şiir kitabını sürgüne göndermeyi düşünüyordu. Gülüştük yine. Kitabı getirenle haber yollamış. Söyle ona Mayıs'ta şu işler kolaylayınca karavanla geleceğim Berlin'e demiş. Devlet pamuklar içinde saklaması gerektiğine yeni aydığı bu evladını zindanlarda süründürüp işkence ederek, Gezi'de üstüne iş makinesi sürerek, barış mesajı iletmesini isteyip getirdiği barış mesajından onu mahkum ederek hasta etti. Bakmayın şimdi ardından timsah gözyaşları döktüklerine. Aordunu yırtan onlardır asıl. Hele başta anneminki olmak üzere dualar kabul olsun, sırrı bir ayaklansın, kendisini hapsettiren düşmanını bile insafa getirmenin sırrını anlatacaktır hepimize.